Belki de bizim yeterince farkında olmadığımız daha fazla şey vardır bu kelimede. Mesela siz kendini bil, biri size kendini bil dediği zaman neler diyorsunuz ki işte aklı başında olmak, düzgün düşünmek, dürüst olmak, ahlaklı olmak gibi şeyler aklınıza gelebilir. Ama bu kelimede belki daha fazla anlamlar vardır. Şimdi bu açıdan birazcık düşüneceğiz. Direkt günümüzün konusu bu değil. Sadece buradan giriş yapayım. Buradan çıkış yapacağız yani. Ama bunun üzerine birazcık konuşmamız lazım önce. Yeni limanlara yelken açabilmek için önce bu kelimenin, hem bu kelimenin önemini, ne demek olduğunu yani öneminden kastım bu, mahiyetini yani. Hem de Sokrat'ın neden bu kelimeye bu kadar takık olduğunu. Dikkat edin, iki konu var. Şimdi diyeceksiniz ki ya zaten kelimenin önemini bulabilirsek zaten Sokrat'ın takık olması da bununla alakalı olacaktır. Doğru. Ben yine de ayırmak istiyorum ama. Çünkü birbirine karıştırmak istemiyorum o iki bilgiyi. Ki kelimenin kendisi ayrı bir bilgi. Sokrat'ın buna bu kadar takık olması bu bunun cevabı değildir. Kelimenin kendisi bunu cevaplamıyordur belki de. Belki bu cevabı Sokrat'ın felsefesinde bulacağız.
Hocam
Şimdi buyurun, buyurun.
sözün mahiyeti hani şey gibi düşünmüştüm ben. Bedenden öte hani ruhun, yani ruhu kavramak mı? Onun gibi bir şey mi?
Hayır, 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 hayır. Şimdi mesela Akiba'nın yazdığı mesaj gözüme takıldı arkadaşlar. Var olan varlığı kendisiyle görür. Kendisini bilmek demek, her şeyi bilmek demek. Şimdi mesela ben bu laftan bir şey anlamıyorum. Siz anladınız mı? Yani kendimi bilirsem her şeyi nasıl biliyorum? Yani kendimi bilirsem her şeyi nasıl bileceğim? Bu ne demek yani? Ne anlamalıyım bu laftan ben?
Bunun için önce kendimizin ne olduğunu bilmemiz lazım. Yani kendim ne demek?
Tamam, mesela diyelim ki ben kendimi bilmek için bir uğraşlar sonucu kendimi bildim ve baktım ki ciğeri beş para etmez, ahlaksız, karaktersiz biriymişim ben. Bütün dünyada ahlaksız, karaktersiz, bütün kozmosta böyle midir? Bu böyle bir şey mi? Çıkarım yapacağım artık. Kendimden bütün dünyayı görecekmişim ya.
Hayır, böyle bir bütünleme değildir anlamı.
Nasıl yapacağım? Nasıl yapacağım?
Demek ki kendimizdeki bu o saydığınız özelliklerde ilgisi yok. Kendimizde olan, herkesin kendinde ortak olarak olan bir şeyden bahsediyor. Ki bunu herkese söylüyor.
Başka yorumu olan var mı? Sadece tikel olarak kendini tanıtmaktan ziyade varlığımdan bahsediyor gibi kendisinden çıkarım yaparak kozmosa ulaşabilmek. Tamam. Ama yani kendi kaynağını geldiğin yere bilirsen, yani kendini bilmek, geldiğin yeri bilmek mi oldu şimdi? Arkadaşlar çok karıştırmıyor musunuz şu an olayları? Ya bu söz bu kadar farklı, Kur'an'daki 250 anlam gibi bir şeye dönüyoruz şimdi giderek. Yani arkadaşlar kendini bilmek, geldiğin yeri bilmek nasıl olacak mesela? Geldiğim yeri tamam. Çanakkale mesela benim geldiğim yer. Çanakkale'yi ne kadar iyi bilirsem o kadar dünyayı o kadar iyi mi bilirim? Belli ki üzerine pek düşünen olmamış aslında. Bu kadar çok kullanmamıza rağmen, derslerde falan da geçmesine rağmen hiç lan ne demek lan bu diye belli ki çok düşünen olmamış. Peki o zaman geçelim. Yapacak bir şey yok. Bu arkadaşlar aslında Delphi Tapınağı'ndaki 3 sözden biridir. Tek söz değildir. Aslında 3 tane motto vardır bu tapınakta. Ve daha doğrusu Sokrates de bu 3 tane mottoyu aslında söyleyip durur. Bunların en meşhuru kendini bil olduğu için en çok bu böyle hani sanki bir tek buymuş gibi hani böyle bir yanlış bir imaj var. Felsefe tarihçileri falan sağ olsun detayları falan pek bilmedikleri için bu işlerin böyle ezbere konuştukları için millet de böyle zanneder. Halbuki arkadaşlar bu diğer iki kritik nokta daha vardır. Mesela ikincisi diyeyim. Birincisi kendini bil. İkincisi daha fazla hiçbir şey. Bu. Motto bu. Ne demek bu? Bildiğin kendini bil gibi bir söz bu. Daha fazla hiçbir şey. Ne demek istiyor olabilir tanrılar? Sokrates de aynı şekilde. Ne demek istiyor olabilir?
Hocam
Yani ikinci bir şeye gerek yokmuş gibi bir şey diyor.
Neye gerek yokmuş?
İkinci bir şeye gerek yokmuş gibi, yani kendini bil yeter.
ben kanaatkarlık olarak düşündüm.
Peki o zaman üçüncüsünü de söyleyeyim. Onun üzerinde yani topluca düşünelim madem. Üçüncü arkadaşlar motto da Delphi ya da bir başka ifadeyle Delphoi, iki şekilde de okunabilir. Tapınağındaki üçüncü mottoda ve son mottomuz arkadaşlar, meşhur mottomuz. Meşhur derken bilmesi gerekenlerin bilmediği meşhur ama aslında meşhur olması gereken mottomuz. O dönemde meşhur olan söz ver. 3. Bu kadar. Şimdi bu üçüne bakın. Bu üçünde birbiriyle mutlaka bağlantıları vardı. Çünkü 3 tane hakikati veriyor sana direkt tanrılar. Öyle düşün. Ve Sokrates de bu üçünü sayıklayıp duruyor sürekli. Neden? Niye? Niçin? Sebep? Biraz düşünün, ben dinliyorum sadece. Mikrofonu kapatıp nargile içip bira içiyorum. Sizi şu an dinliyorum ben. Ve okuyorum yazanları. Tamam. Mesela Blausus demiş ki kendini bilen zaten her şeyi bilir. Daha fazla hiçbir şeye gerek yok. Tamam, o zaman sözü kime veriyoruz? Yani neden söz veriyoruz? Zaten her şeyi biliyoruz artık. Neyin sözünü vereceğiz? Ayrıca bu üçü gerçekten bu kadar bağlantılı mı? Yani birbirinin devamı mı olmak zorunda mesela acaba? Bilmiyorum. Düşünün sadece. Olabilir, olmaz demiyorum. Sadece düşünün şu an.
Bu sözler olayından aklıma şey geldi. Daha önce demiştik hani inançsız bir insan olmaz diye, herkesin inançları var. Bu söz verdiğinde de söz veriyorsun, ona inanıyorsun olacağını. İşte kendi içine dönüyorsun. Bilmiyorum, çok bağlantılı mı, aklıma geldi düşünün.
Yani biraz fantaziye kaçan bir yorum
Bu kendini bille bağlamayayım, tek söz ver olarak alayım o inanç kısmını.
gibi.
Evet, mesela tek tek irdelemek daha sağlıklı olabilir. Ercan'ın yaptığı gibi. Mesela daha fazla hiçbir şey sanırım burada en kolay anlaşılacak olanı gibi, değil mi geliyor şu an? Mesela daha fazla hiçbir şey. Buradan birçok şey çıkartabiliriz. Ama ne kadar şey çıkartmalıyız? Onu da bir sınırı vardır mutlaka, değil mi? Yani mesela daha fazla hiçbir şey. Yani ihtiyacından fazlasını, Sokrat da bunu söylüyordu. Sokrat bize bunları açıklıyordu. İhtiyacından fazlasıyla uğraşma mesela. Hani değil mi? Hani gereksiz şeylerle, yani bilgelikle uğraş, ruhunla uğraş, kendinle ilgilen. Daha fazla şeyle, daha fazla, daha fazla şunla bununla, ne bileyim, parayla, malla, mülkle, oyunla, eğlenceyle falan uğraşma gibi. Mesela daha fazla hiçbir şeye gerek yok. Her şey yeteri kadar. Olması gerektiği kadar gibi. Ölçülülükle alakalı gibi. Siz kendinize düşünün, yorum yapın.
Hocam kendini bildi de aslında şöyle aslında kendini bildi, bir insan kendini biliyorsa aslında sınırlarını da bilir. Yani yapamayacağı şeyleri, saçma sapan şeyleri mesela kendine hedef alıp uğruna şey harcamaz, vakit çaba harcamaz.
Evet.
Çünkü fazlalık yani yozlaştırır yani. Onun için sorulması gerekeni sorarsın. Bilinmesi gerekeni bilirsin.
Gereksiz bilgiyle de uğraşma olabilir. Evet, mantıklı. Neden? Çünkü daha fazlası bu. Yani sen alacağını aldın ya mesela. Daha fazlası ne? Hani evet, Melih'in bak mesela Melih güzel bir yorum getirmiş. Yani doğrudur yanlıştır ama sonuçta güzel bir yorumlamadır bu. Mesela biri doğaya uygun olana dön diye yorumlamış. İkiyi geri kalan şeyler aşırılık demiş. Üçe de davana sahip çık demiş mesela. Güzel bir yorum, değil mi? Doğrudur yanlıştır. O şu an konumuz değil. Ya da biraz doğrudur, biraz yanlıştır. Ama bir yorumdur. Önemli olan da yorum şu aşamada zaten.
Ben şöyle düşünüyorum. Yani kendini bil, yani kendi potansiyelin, kendi öğrenmen gereken şeyleri bil. Daha fazlasıyla uğraşma, buna enerji harcama. Söz ver ise bu enerji harcayacağın bu önemli olan kısma da söz ver. Yani onun da hakkını ver.
Abi söz ver kısmı bana daha çok ilk iki sözün eyleme dönüşme aşaması gibi geldi. Bir olay var, bir süreç var. Ondan sonra hani söz veriyorsun artık yani. Ya aslında inanç demeyeyim de yani bir bilgi var yani ortada söz veriyorsun artık. O artık eyleme geçiyor gibi.
Bana bu üçü de
Sokrat
Evet, yani o iki söz bilgiyle
bağlantılı olmak zorunda gibi gelmiyor. Hani üçü de aynı şeyden bahsetmek zorunda değil gibi. Ha, üç farklı öğüt vermiş de olabilir aslında. Birbirinden bağımsız da olabilir.
Mesela şey olabilir mi arkadaşlar? Söz veri, söz ver. Tanrılar bize şunu mu demek istiyor acaba? Ve Sokrat.
Boş konuşma, yalnızca tutabileceğin sözler ver. Tutamayacağın ya da gerçekleştiremeyeceğin şeyleri konuşma. Bilmediğin şeyleri konuşma mesela falan filan.
Evet, bu da direkt zaten kendini bilmeyle alakalı. Kendini bilen bir insan, sınırlarını bilen bir insan tutamayacağı bir sözü vermez.
Bunlar Sokrat'ın ağzından düşmüyorsa o zaman Sokrat kendisi de bunları sürekli uyguluyordur. Mesela söz ver derken karşıya hep söz veriyordu mesela her tartışmada. Çok dikkatle dinliyordu böyle. İlk defa dinliyormuş gibi o şeyleri. Her şeye böyle açık olmak gibi.
Bir yandan şöyle de bir manası da var. Yani diğer mananın artı olarak söylüyorum. Diğer manayı koyun cebinize. Şu da var. Söz ver derken sözün olmalı. Yani hiç söz vermeyen bir insan düşün mesela hayatta. Hiçbir şeye. Hiçbir konuda sözü yok mesela hani. Yeterliliği yok. Bir inancı, bir davası, bir şeyi yok mesela. Mesela söz vermiyor mesela o değil mi? Mesela Tanrı'nın buyruğunu çiğniyor. Mesela şöyle bir yardımcı bilgi olarak söyleyeyim. Yani bağlantı kurmanız için. Sokrat arkadaşlar hatırlarsanız daha önce dersinde de anlatmıştım. Defalarca kez de konuştuk. Mahkemede Sokrat'a çok açık bir teklif yapıyorlar. Öldürülme kararından önce son duruşmada diyorlar ki felsefe yapmayacağına söz ver. Dikkat et. Felsefe yapmayacağına söz ver. Seni bırakalım. Ama Sokrat felsefe yapacağına 1000 kere de öldürseler 1001. kez yine felsefe yapacağına söz veriyor tekrar. Dikkat edin. Mesela evet ikinci sözdeki Sokrat'ın hayatındaki uygulamalar direkt canlı icraatları vardır. Mesela siyasete girmeyeceğini söylüyor. Neden? İkinci madde neydi? Siyasete veya politikaya, insanları yönetmek gibi şeylere girmeyeceğini söylüyor. Hiçbir zaman. Veya kralların, prenslerin akıl hocası olmayacağını söylüyor. Yalnızca kendi başına yaşayıp felsefe yapacağını tabiriyle söylüyor mesela. İkinci madde de var burada dikkat edersen. Daha fazla hiçbir şey. Ya da daha tikel bir örnek olarak Sokrat'ın hayatı zaten bu sözlerle geçer. Mesela en basitinden işte meşhur bir pazara girdiğinde Atina Agora'da sokakta pazara gördüğünde ya bu dünyada ne kadar çok işte gıda var hani bu kadar gıdayı ne yapacağız hani ihtiyacım olmayan ne kadar çok şey satılıyor burada mesela. Yani ne kadar nereden düşünürseniz düşünün. Mesela bir başka örnek olsun ikinci maddeyle ilgili. Mesela Sokrat'ta değil mi fizik bilimi? İşte diğer filozoflar örnek gösterilip sen niye bunlar gibi değil mi fizikle, ya biyolojiyle, şununla bununla uğraşmıyorsun da sadece işin bu tarafıyla uğraşıyorsun felsefenin diyorlar. İkinci madde. Daha fazla hiçbir şey. Dikkat ederseniz adamın bütün hayatı arkadaşlar bu üç mottoya göre düzenlenmiş. Nereden bakarsanız bakın.
Mesela birinci maddeye uygun örnek de verelim. Mesela meşhur talebesi Alkibiades siyaseten çok güçlü bir, biliyorsunuz yani general yani adam. Yani general yani gebertir seni yani, astırır seni yani. Siyaseten çok güçlü. Ailesi de çok güçlü. Perikles soyu bunlar arkadaşlar yani boru değil. Antik Yunan'ın en güçlü ailesi bu adamlar. Birisi de Alkibides'e Sokrates'in talebesi yani. Mesela Alkibiades işte Perslerle falan Pers şeye girdiğinde hani böyle soğuk savaşa girdiğinde Sokrat diyor ki yanlış yapıyorsun mesela. Onlar diyor senin savaşa girdiğin konuda senden üstünler. O da diyor ki hocam diyor niye böyle yapıyorsun yani niye böyle şeyler söylüyorsun yani. Niye beni ezikliyorsun diyor yani. Sonra diyor ki kardeşim bak kendini bil. Sonra diyor gel diyor istersen bunu değerlendirelim. Adamlar diyor yetişirken şu şu şartlardan geçiyorlar. Sen yetişirken diyor bir sürü travmatik pedagojik sorun yaşamışsın. Adamlar yetişirken şunları şunları yapıyorlar. Seni yetiştiren aile bunları yapmadı. Sen diyor bunlar kadar siyaseten, askeri güç olarak bunlar kadar stratejik düşünemezsin. Finalde söylüyor söylüyor. Ondan sonra diyor gel diyor iddia. Tabii gururuna yediremiyor tabii şimdi adam. Talebesi de olsa sonuçta anladın mı? Finalde şeye giriyorlar, tartışmaya giriyorlar işte. Finalde şu çıkıyor. Alkibides'in kafasındaki arkadaşlar olay şuymuş meğersem. Zaten kendi de fark ediyor bir tuhaflık olduğunu. Finalde şu çıkıyor. Eğer savaş durumu yoksa devlet kolayca yönetilebilir. Eğer savaş varsa devleti yönetmek zorlaşır. Sokrat diyor ki lan sence bu olabilir mi yani? Sence bu doğru olabilir mi? O da diyor ki haklısın diyor yani. Adam tribe girmiş yani. Travma yaşamış. Bayağı bildiğin demiş ki ben bittim o zaman. Ben boşa yaşamışım diyor. Ben diyor hani bomboş biriymişim. Adam bildiğin arkadaşlar tribe giriyor Sokrat'ın karşısında. Kendi talebesi. Sokrat da diyor ki öyle düşünme diyor yani. Yalnızca kendini bilmen yeterli bu yaştan sonra. Bunu öğrenmen bile yeterli. Bak, dikkat edin. Perslerle kapışıyorsun. Kendince değil mi? Tribe giriyorsunuz falan. Belki savaşa sokacaksın ülkeyi. E şimdi sen yetişirken şu şartlarda yetiştin. Adamlar daha 7 yaşına geldiği zaman çocuk başlarına 4 tane ayrı hoca koyuyorlar çocuğu. Yetiştirmek için çocuğu. Bu hocaların her birinin özelliği ne biliyor musunuz? Birinci hocası cesaretiyle ünlü biri. Ülkedeki en cesur kişiyi hocası yapıyorlar çocuğun. Neden? Cesareti öğretsin diye. İkincisi ülkedeki en bilge kişi. Neden? Hikmeti öğretsin, felsefe öğretsin diye çocuğa. Üçüncüsü ülkedeki en ahlaklı hani iffetli kişi. Neden? İffeti öğretsin diye çocuğa. Sen diyor bunlarla şey yapabilir misin oğlum diyor yani. Manyak. Sen diyor böyle yetiştin mi? Hayır. Sen neyine güveniyorsun böyle atar yapıyorsun adamla? <laughs> Yani anlatabildim mi arkadaşlar?
Mesela kendini bilmek dedik ya, bu şematik bozukluklardan bahsettik. Mesela bu da aslında kendini bilmekle ilgili.
Evet.
Kendi ben kimim ve neye nasıl tepki veriyorum? Mesela kaçıngan mı, hareket mi gösteriyorum? Bunu çözümleyip çözüm bulursak erdeme çok daha fazla yakın olacağız.
Hocam bir de şöyle bir çıkarım yaptım ben. Örneğin birden başlarsak mesela kendini birden önce kendi sınırlarımızı bize ne gerek, ne gerek değil, neyi yapmamız gerekiyor bunları çıkardıktan sonra ikiye geçiyoruz mesela. Hani fazlalığı olmaması gerekeni atıyoruz. Hani tam olduktan sonra biz kendimize nasıl diyeyim yettikten sonra söz veriyoruz. Verecek bir sözümüz oluyor. Bunun mahiyeti oluyor.
Güzel. Bu da bir yorum yani. Güzel. Değerlendirilebilir. Düşünün bakalım. Şu anda bak. Daha yayın başlayalı yani konuşmaya başlayalı kaç? 10-15 dakika oldu. 10-15 dakikada en az bir ay düşünmeniz gereken bir konu çıkarttım size şu an. Hem tanrıların mottolarını hem de Sokrat'ın kendi hayatından canlı bizzat icraatlarını. Mesela yani bunları düşünmeden böyle lap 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 hangi birini geçeceğiz? Düşünmek lazım. Yani kendi hayatınızda da ülkenizde de her istediğiniz noktadan bakın. Nerede arkadaşlar bir denyoluk, bir rezillik, bir zillet, bir başarısızlık, bir yanlışlık, bir kötülük varsa şu üç maddeden en az biri, belki ikisi, belki üçü bununla alakalı. Mesela Sokrat ne diyordu hatırlayın. Ne diyordu? İnsanlar diyordu yapamayacağı işlere girmeseler, kendilerini bilseler bu dünyada çok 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 daha az kötülük olurdu diyordu. Müthiş bir tespit değil mi? Kötülüklerin aslında en çok sebebi insanların ya daha fazla bir şey için bir şey istemesi, ya kendini bilmemesi, neleri yapıp yapamayacağını, potansiyelini bilmeyip bir şeylere girip rezil olup daha da sonra altını kirlettiği için artık anladın mı? Kötülüğe devam etmek zorunda kalması falan filan işte biliyorsunuz.
Hocam yine şöyle bir şey de aklıma geliyor. Şöyle bir çıkarım. Biz Sokrates felsefesinde şöyle de açıklıyorduk aynı zamanda. Aslında en korkak insan bile cesaretin ne olduğunu bilir ve kendisinin korkak olduğunu bilir aslında. Kendini bilir. Aynı zamanda kendini bildikten sonra, yani doğruyu yanlışı bildikten sonra insanın hakikat yolundan başka çaresi de yoktur. Hani fazlalığı arındırmak, ne bileyim. Bunlar aslında otomatikmen gelişecek şeyler.
Evet. Buradan arkadaşlar bir yere bağlayacağım. Ama bu konu önemli artık. Yani bunu bir ayırdık. Bu hep olacak, tamam mı? Manya. Biliyorsunuz manya hali. Daha önce anlatmıştım derslerde. Manyak, değil mi? Manya.
Aslında arkadaşlar manyanın 4 unsuru var. Yani şöyle, bir bildiğimiz hani manyak, hani bildiğimiz manada hani salak lan bu kafa gitmiş manyak herif. Bu zaten psikolojik, patolojik rahatsızlık. Sokrat zaten bunu kastetmiyor zaten biliyorsunuz hani. Manya aslında manike. Hani bu sanatçılara falan da manyadır, manyak derler. 4 unsuru var aslında arkadaşlar manyanın. Sokrat da manya haline başlamış bir insanın bu 4 unsuru yaşadığını ya da yaşayacağını, belki yeni başlamıştır fark etmez. Ama 4 tane yoldan geçeceğini, yani bu 4 yolun manya hali eşittir bu 4 yol gibi düşünün söylüyor. Bunları da söyleyeceğim. Bir kere arkadaşlar geleceği sezme yetisi kazanır manya hali insanda. Geleceği daha ilginç bir şekilde sezebilirsiniz artık. Mesela bir şey olmadan önce bir şeyi artık öngörebilir hale gelirsiniz. Evet. Bir geleceği. Evet. İki arkadaşlar, gizemlere karşı farkındalık. Gizemlere karşı farkındalık kazanmaya başlarsınız. Daha önce size gizemli veya bilinmez gelen şeyler artık eskisi kadar gizemli gelmemeye başlar. Üçüncüsü arkadaşlar, sıradan veya normal bir insanda olmayacak şekilde, daha fazla bir şekilde ya da üstü örtülüyken açılmış bir üstü gibi düşünün. İlham almaya başlarsınız. İlham. Artık evrenle, kozmosta, Allah'tan ne diyorsan artık onu bilemem. İlham artar. Şairlerin tarzını, özellikle şairlere örnek verir Sokrat burada hani. Şairane bir ilham hani böyle. Vecde dediğimiz yer de bu noktası zaten. Burada başlıyor vecde. Ve arkadaşlar son olarak da aşık olursunuz. Bayağı bildiğiniz aşık olursunuz.
Bunlar böyle aşama aşama yazıldığı sırayla bir süreç içinde mi olur?
Sıraya göre anlamında mı?
Evet, yani bu sıra ile bir süreç içinde mi olur?
Hayır, süreç içinde olur zaten de illa bu sıralama burada ilk önce bir olur, iki sonra iki olur gibi şart değil. Yani arada dönüşüm olabilir ama bu dört madde içerisinde. Anladın mı?
Hocam aşık olmak hatırlamak gibi bir şey mi?
Bak şu an yorum yapıyorsun. İçinde olabilir hatırlamak. İlla şudur budur gibi düşünme. Bir alakası yok bunun Kevser'cim.
Kişiye aşk ne? Ne alakası? Şimdi arkadaşlar Sokrat'ta aslında şöyle bir şey de var. Mesela Sokrat şöyle bir şey söylüyor bize. Çok ilginç gelebilir. Ama iyi düşünün. Bunu tarif ederken şöyle bir şey söylüyor. Kendini bili tarif ederken. Yani kendini bilmeyi tarif ederken. Bir başkasının sana ayna olabilecek birinin gözünün bebeğinin içine bakarak kendini gördün mü hiç diyor. Ciddi mi hocam? Yok hocam, şaka yapıyorum hocam.
Hocam bu aslında şeyle bağlantılı değil mi? Mesela düşünceyi doğrulturken hani kendini hatırlıyoruz ya. Kendini hatırlarken aslında bir üçüncü bakış açısından kendini görmek değil mi bu aslında?
Evet, refleksiyon için.
Kendi, kendi refleksiyon yaparken zaten kendi olanı hatırlıyorsun.
Mesela arkadaşlar Sokrat'a göre, yani aynı mantıkta, siz bir aynaya baktığınızda arkadaşlar aslında ayna da size bakar. Yani aslında siz kendinizi görmüyorsunuzdur aynada. Aynanın size gösterdiği algınızı görürsünüz. Şimdi diyeceğim kafalar yanacak. Neyse bir şey demedim arkadaşlar. Boş verin. <laughs> Sen bir aynaya baktığında Flounder, aslında aynada kendini görmüyorsun. Ayna da sana bakıyor o sırada. Aynada kendilik algını görüyorsun. O yüzden aynaya değil, kendini görmek için başka bir çift göze bakman lazım. Ama tam göz bebeğinin içine böyle öküz gibi, anladın mı? Öyle şey değil yani.
Baktığımız kişi de dışarıdan bir kişi olmamalı yani. Eğer dışarıdan baktığımız kişi aynadan farkı olmuyor.
Evet. Olmaz, olmaz. Bunun nedeni şu arkadaşlar. Sizde bir ruh var ya, ruh. Bir ruhunuz var. Ve baktığınız kişide ya da şeyde de bir ruh var ya. Siz bu yöntemle ruhlarınızı konuşturmaya başlıyorsunuz. Nasıl anlatayım bunu bilmiyorum. Yani sessiz bir konuşma ama ruh anlıyor karşılıklı, anlaşmaya başlıyor. Normalde olmayacak şekilde yakınlaşmaya başlıyor. Ruhlar konuşmaya başlıyor ama nasıl anlatayım bilmiyorum. <laughs> Hani hatırlarsınız Latince'de bir atasözü vardır. Hatta tapınakçılarda o sahnede o sözün şimdi ne olduğunu daha iyi anlarsınız sanırım. Tanrı'dan gelip gelmediğini görmek için ruhu test et. Ruhunu test et. Şeytandan mı geliyor, Tanrı'dan mı geliyor dayı? Yandı mı? Tamam mıyız? Yandık mı? <laughs> Evet. Parezya. Yani burada kendilik algın var ya senin, kendiliğin var. Bir de karşında var biri. Ama sen çerçöpten dolayı kendine o şekilde bakamıyorsun işte. O yüzden ayna bir boka yaramıyor. Dolayısıyla gerçek bir ruh, karşında gerçek bir ruh olan birine bakarsan kendini daha iyi, yani aynanın gösteremeyeceği kadar daha iyi görebilirsin. Onda görürsün kendini. O da kendini sende görür. Oğlum böyle anlatınca da çok şey gibi oluyor ama <laughs> harbiden böyle arkadaşlar yani. Durum bu. Aynanın ruhu yok hocam. O yüzden bir boka yaramıyor hocam.
Aklıma şey geliyordu hocam, biraz abartırım diye korkuyorum. Psikanalizde bebeğin ilk deneyimleri tarif edilirken, ilk hareketleri ya da ilk davranışları tarif edilirken şey denir, annesinin gözünün içine bakar. Orada nasıl göründüğünü görmek ister.
Evet.
İyi mi görünüyor, kötü mü görünüyor, seviliyor mu, değer veriliyor mu, göz bebeğinde görmek ister.
Evet. Yani annenin ruhunu görmek ister.
Evet. Ve bu yolla da aslında kendi ruhunu görmüş oluyor.
Yes. O zaman felsefi bir cinas söyleyeyim. Hatırlayacaksınız. Kim söylüyordu bunu? Size sorayım, size bırakayım. Benzer benzeri algılar diyordu bir arkadaş. Pitagoras. Abartı olmaz Tuanacığım. Tanrı da kendini görmek isteyebilir. Aynaya bakacak hali yok. Ama biz şu an Tanrı'yı bırakıp önce kendi götümüzü kurtaralım diyorum ben. Onu Tanrı düşünsün. Biz ne yapacağız? Biz kime gidelim yani? Biz kime bakalım? Şeklinde. <laughs> Küçük tanrılar da birbirlerine bakarak büyümeye çalışırlar Tuanacığım. Mutfak robotu gibi kız. Her özellik var. He.
Aklıma şu soru geliyor hocam. Herhangi bir göz olabilir mi bu göz?
Hayır olmaz. Benzer benzeri algılar. Sana benzeyecek o.
Hı hı. Peki, şey, bunun ölçüsü bozulursa neler olabilir hocam?
Bir şey olmaz finalde. <laughs> Faydası olmaz diyelim. Arkadaşlar bazı insanlara ilk defa gördüğünüz bir insana yakınlık ya da uzaklık hissedebilirsiniz değil mi mesela? Hani hiçbir sebebi yok yani. Ben bunu çok sanki hani daha önceden tanıyor gibiydim ya. Ya da hani daha önceden yani hani anladın mı ne bileyim. Ya sanki tanıyor gibiyim seni.